Herkese merhaba, YouTube Transfer kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün e, maç önü analizi yapacağız. Fenerbahçe Olympiakos maç önü analizi yapacağız. E, maç önü analiziyle sizlere detaylı bilgileri aktaracağız. Eksik oyuncular, sakatlar, muhtemel on birimiz, bunlarla ilgili e, düşüncelerimizi, analizimizi paylaşacağız arkadaşlar. E, öncelikle kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. İki tıkla desteğiniz bizim için önemli, kıymetli. Çok kısa da bir bilgilendirme yapayım. Önümüz, bu ay ve önümüzdeki iki ay boyunca bu kanalda izleyeceğiniz tüm videoların gelirleri S M A hastası Abdülkerim kardeşimize yardım olarak gidiyor olacak. Ona da bir can suyu olmak için aklımıza böyle bir fikir geldi. Dolayısıyla siz de e, maddi imkanı olmayanlar da e, bu videoları izleyerek kardeşimize, S M A hastası kardeşimize bir can suyu olabilirsiniz arkadaşlar. Bu bilgilendirmeyi yapmış olalım ve geçelim maç analizine. Fenerbahçe e, Olympiakos'ta yarın karşı karşıya gelecek. Çok kritik bir maç. E, Fenerbahçe'nin mutlak üç puan parolasıyla e, maça başlayacağını ve bu mottoyla maça çıkacağını söyleyelim. Tribün doluluk oranı şu an yüzde seksen sekiz gibi görünüyor. Yani yarı kapasitenin doluluk oranı yüzde seksen sekiz gibi görünüyor. E, muhtemelen bu maç saatine kadar yüzde doksan beş civ-, seviyelerine gelir. Önemli bir maç, kritik bir maç. Ee, biraz önce, yani bir iki üç saat önce e, hocamız Vitor Pereira e, bir basın toplantısı gerçekleştirdi. Bu basın toplantısında çok önemli e, noktalara parmak bastı. E, malum medyamızın saçma sapan sorularına çok güzel, yerinde, e, samimice, içtenlikle ve e, teknik direktör ağırlığıyla, e, liderlik vasfıyla cevaplarını verdi. Neydi bu sorular? Fenerbahçe hala üçlü savunması tartışılıyor. Ee, böyle bir soru geldi. Yani üçlü savunmayla ilgili bir soru geldi. Dizilişle ilgili. Hoca da aynen daha önceki söylediğinin pekiştirerek cevap verdi. Bizim için diziliş önemli değil. Bizim için sahada oyuncuların davranışları önemli dedi. Çok önemli noktalara parmak bastı. Diziliş sadece sizin maça nasıl başladığınızdır. Maçın içinde, hücum anında, defans anında, geriye yaslandığınızda takımın nasıl bir formasyonda olduğu e, dizilişle açıklanabilecek bir şey değil. Takımın <clears throat> sadece sahaya yayılımı, e, yani akan oyunda değil, normalde sahaya yayılımı budur. Ama <clears throat> aksiyonlarda, akan oyunlarda e, bunun çok sık değişebildiğini ve bizim de e, bu oyunlara göre Belli planlarımız olduğunu söylüyor hoca. Dolayısıyla yani diyor ki e, diziliş aslında hiçbir şeyi göstermez. Oynadığınız oyun ve oyuncuların maç içindeki e, oradaki atmosfere göre, ana göre, skora göre davranışları, yani pozisyon almaları, zaman zaman kaymaları, farklı e, dizilişlere de sebebiyet verebiliyor. Dolayısıyla biz aslında üçlü gibi başlıyoruz ama maç içinde çok fazla varyasyonu oynuyoruz diye bu minvalde bir cevap verdi. Aynı şekilde Caulker konusuyla ilgili önemli bir cevap verdi. Caulker iyi bir oyuncu ama e, ona da başarılar diliyorum dedi. Ama dedi maçtan e, şey konuşmadan önce bize geldiğinde ilk olarak onunla görüştüm ve e, benim oyun planımda e, uygun bir rolde ol, olacak bir boşluk bulamadım ona dedi. Yani o da şunu açık, şöyle açıkladı. E, biz bu kadar savunmayı önde kurguluyorken, arkada bu kadar boşluk varken benim planımın e, oyuncusu değil dedi. Ama onun da çok iyi bir oyuncu olduğunu, kariyerinin e, giden oyuncular, kiralık giden veya normal bonservisiyle giden oyuncuların hepsine başarılar diledi. Umarım kariyerlerinde daha iyi yerlerde olurlar dedi. O konuya da içtenlikle e, cevap verdi dobra bir şekilde. Burak Kapacak konusu çok soruluyordu ki benim de merak ettiğim bir konuydu. Her ne kadar ufak tefek duyumlar alsak da Burak Kapacak'la ilgili de önemli bir iki noktaya parmak bastı. Birincisi şuydu: Burak Kapacak çok yetenekli, çok teknik bir oyuncu dedi. E, ve ondan da faydalanacağız dedi. Ama Burak Kapacak Bursa'dan, ikinci ligden geldi. E, ve bizim tam anlamıyla ondan ne istediklerimi, ona planlarımı tam anlamıyla aksettirmeden, uyguladığını görmeden sahaya atmam doğru olmayacaktı dedi. Yani e, şunu söylemeye çalışıyor. Bir genç oyuncuyu e, planını tam anlatmadan, bir planın parçası yapmadan gelişi güzel sahaya atarsam onu kaybederiz demeye getirdi. Ve dolayısıyla yavaş yavaş işlediğini, süre alacağını, yeteneklerini bildiğini ve güvendiğini, e, hem oyuncuya bu açıklama motivasyon olur, hem de taraftarı sakinleştirecek çok güzel bir medya iletişimi göster, e, örneği gösterdi Vitor Hoca. E, Altay'a çok saçma bir soru soruldu. Sivas maçındaki işte yaptığınız hata işte plan dahilinde miydi, bu bir taktik miydi, paslama, pasta çıkma vesaire diye. Altay da şunu söyledi. Biz e, maç içinde her şey futbolcularındır. Yani futbolcuların kararıdır. E, hoca bile futbolcudur sahada diye. Yani dolayısıyla bizim verdiğimiz anlık kararlar e, maçın gidişatını belirliyor diye. Orada iki oyuncu e, müsait değildi. Dolayısıyla böyle bir karar aldım. E, orada topu geçirseydim e, bugün bunlar konuşulmuyordu. Ama dünyada birçok örnek görüyoruz saçma sapan hataların olduğu. Fenerbahçe hatayı çok fazla kaldıran bir camia değil. Yani Fenerbahçe gibi büyük bir camiada çok fazla hata yapamazsınız. Dikkat etmek gerekiyor. Bizim de buradan çıkaracağımız, en önemli çıkaracağımız nokta alacağımız derslerdir dedi. <clears throat> Çok güzel, kibarca lafı yerine koydu. O gazeteciye de e, Olympiakos maçı öncesi Olympiakos'la ilgili hiçbir şey sorulmadı neredeyse. Malum medyamız yine her şeyi Gözler önüne seriyor. Ne kadar vasat bir e, çürümüş bir düzen olduğunu gözler önüne seriyor. Şimdi e, maça dönecek olursak arkadaşlar, Olympiakos'un son iki maçını e, inceledim. Görüntüler gelecek. E, şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu görüntüler maçla ilgili son iki videodaki e, ilk on birler ve istatistikler. Gelecek ekranlarınıza. E, Olympiakos genel anlamda daha basit e, konuşmak gerekirse çok daha basit anlatmaya çalışıyorum zaten. Çünkü çok detaylı e, oyun analizi için e, maalesef ki e, bu verilerden faydalanabileceğimiz bir e, site, bir platform yok. Dolayısıyla e, olumlu bir şekilde istatistiklerden yola çıkarak maçları izleyen, e, bu konuda kafa yoran gerçekten arkadaşlarımın söyledikleri dolayısıyla size basit bir şekilde kendi fikirlerimi söylemeye çalışıyorum arkadaşlar. Olympiakos'ta eski isimler var, tanıdığımız oyuncular var. E, Valbuena var, Bruma var, Rodriguez var, Onyekuru var. Bunlardan yanılmıyorsam Rodriguez kadroda değil, yani UEFA listesinde değil. Bruma'nın da listede mi değil mi emin değilim ama Onyekuru ve Valbuena var. Ee, bizim yaz transfer döneminde adımızın çok geçtiği, hatta bize gelmek konusunda görüştüğümüz Sokratis de var. Ee, bizimle yine adı geçen Tiquinho Soares var. Burada haberlerini yaptık. Fenerbahçe görüştü ama çok fazla öncelikleri arasında değildi. Tiquinho var. El Arabi var. Hepinizin ufak tefek tanıdığı. Kamara var. Yani birçok oyuncu var. Ee, eski tanıdığımız oyuncular olarak söyleyeyim. Olympiakos son iki maçında özellikle baktığımız zaman deplasmandaki son iki maçında topa çok sahip olan bir oyun kurgusu yok. Daha çok oyunu e, sol kanattan oynamaya çalışıyorlar. Ve sol kanatta orada Onyekuru'nun e, kanat performansıyla sol kanattan ceza sahası içine atılan ortalar, duran toplarda etkinlik ve e, sol kenardan yerden çevrilen paslar, e, sol kanat bekinin, sol bekinin bindirmeleri ve bunların e, ceza sahası içine topla buluşturma yüzdeleri ortalamanın üstünde. Yani dolayısıyla Olympiakos'un sol tarafı bizim sağ tarafımız bu maçın belirleyicisi olacak bana göre. Çünkü orta sahada e, yaratıcılık anlamında ciddi bir e, şey yok. Tehlike yok. Orada e, yanılmıyorsam Magua Kamara mı öyle bir tane oyuncu var. E, onu kullanıyor forvet arkasında. Yani dolayısıyla orada e, çok bir sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum göbekten. Ve orada ben yine bizim ilk on bir tercihimizde de Gustavo Mert Hakan olacağını düşünüyorum. Orada dinamizm olarak bir sıkıntı yaşamayız diye düşünüyorum. Yine ortada kimin de zaman zaman topu kaptırdığında libero gibi çıkıp orada ilk müdahaleyi yapması ve kesiciliği çok önemli bir rol oynuyor. Ee, dikkat etmemiz gereken Olympiakos'un tehlikeli tarafı benim e, arkadaşlarımdan duyduğum ve son iki maçtaki e, verilerinden faydalanarak söyleyebiliriz ki e, Olympiakos sol kenarı sağ kenar ve ortanın aksine iki kat daha fazla kullanıyor. Dolayısıyla bizim sağ tarafımız burada önem arz ediyor. Ben bu maçta özellikle Fenerbahçe'nin birazdan bizim muhtemel benim öngördüğüm on biri e, paylaşacağım arkadaşlar. Fenerbahçe'nin üç dört üç formasyonunda e, sağ stoperde yine Nova, sağ kanat bekte Osayi'yi ve sağ ileri uçta Valencia'yı kullanacağını düşünüyorum ki orada Valencia'nın savunma yardımı Osayi'ye yardımıyla birlikte e, o Olympiakos'un işleyen sol kanadına bir çözüm olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Böyle bir e, bizim bir böyle bir oyuncu tercihinde bulunacağımızı düşünüyorum. Aynı şekilde maça ikinci yarı Valbuena'yı atıyor oyuna hoca. Valbuena da biliyorsunuz topu ayağında tutan, e, orada ileriye takımı taşıyan, e, bizim için de çok kritik bir oyuncuydu. Keşke gitmeseydi. Benim çok beğendiğim bir oyuncuydu. Olympiakos'ta da e, kupalar kazanıyor ve çok başarılı gerçekten. Yani e, topa hakimiyet konusundan topu çok seven, sürekli takımı ileride aktif olmaya sevk eden bir oyuncu. O yüzden önemli bir oyuncu. Tiquinho çok formda. Yani formda derken skor anlamından bahsetmiyorum. Skor da buluyor ama e, oyun anlamında, oyuna katkısı anlamında Tiquinho hocanın son iki üç maçtır e, ilk on birde tercihi sebebi oluyor performansı. Dolayısıyla ben yarın da yine e, Tiquinho'nun oynayacağını düşünüyorum. E, Sokratis eğer bir ciddi bir sorunu yoksa oynayacaktır. E, ben yine aynı şekilde Onyekuru'nun kanatta oynayacağını, Kamara'nın ortada oynayacağını düşünüyorum. Belki orada Yann M'Vila olabilir. M'Vila tercihi yapabilir e, Olympiakos'un hocası. Şimdi bununla ilgili bizde bize dönecek olursak bizde Mesut gribal enfeksiyon nedeniyle bugün antrenmana katılmamış. Yarın durumuna bakılacağı söyleniyor ama ben ilk on bir olacağını düşünmüyorum. En iyi ihtimal kulübede olur ve maçın gidişatına göre girer. Ee, iyi olursa o da belki kadrodan da çıkartılabilir. Onu göreceğiz, yarın netleşecek o iş. Ee, ben bizim on birimizi şimdi ekranlarınızda göreceksiniz. Muhtemel on birimizi göreceksiniz arkadaşlar. Benim öngördüğüm. Ee, bu on bire dayanarak söyleyebilirim ki ileri üçlüde yine Mesut olmazsa eğer, Mesut'un olmadığı bir senaryo bu. İleri üçlüde yine e, Hatay maçında olduğu gibi e, oyuna e, hükmetmeye yönelik değil, topu orada tutmaya yönelik değil, daha hızlı oyuncularla e, skora gitme, daha fazla gol, e, golcülüğü yüksek oyuncularla orada gol paylaşımını veya e, pozisyona girme ve sonuçlandırma yüzdesini arttırmayı hedefleyen bir ileri üçlü tercih edeceğini düşünüyorum. Bu üçlünün de Valencia, Rossi, Berisha olacağını düşünüyorum. Belki e, Pelkas, Rossi, Berisha da olabilir. E, bu ihtimalde düşünmüyor değilim ama e, Olympiakos maçı zor maç. Olympiakos'un tehlikeli yanları dediğim gibi sol kanatı, duran topları, korner, serbest vuruş gibi çaprazlardan atılan serbest vuruşlar gibi duran toplarda etkililer. Aynı şekilde ceza sahası yayına ve penaltı noktasına atılan toplar, yani ceza sahası içine ve yayına e, kenarlardan, yerden ve bel hizasında çevrilen toplarda Olympiakos'un gerçekten şutla sonuçlandırma Ve bundan gol olarak da sonuç alma istatistiği olarak e, genel anlamda baktığımızda e, dünya ortalamasının e, ilk beşinde altısında falan ceza sahası için atılan toplar, bunları şutla bitirme ve bunları da gol yüzdesi olarak yüzdede verim alma anlamında tehlikeliler. Yani biz orada penaltı ceza sahası içine içinde topla buluşturmamamız gerekiyor. Ceza sahası yayında şut imkanı vermememiz gerekiyor. Ve kenar ortalarını, kenardan atılan topları e, maksimum seviyede, engelleyebildiğimiz seviyede engellememiz gerekiyor. Zor bir maç. E, grupta Antwerp'te dahil sürpriz yapabilecek takımlar var. Hiç bekledi, beklemediğimiz ileriki haftalarda puan kayıpları olabilir Antwerp'ten mesela. E, ama onun dışında <clears throat> özellikle bu maçı kazanıp dört puanla grupta lider çıkmak çok önemli. Hepinizin bildiği gibi yeni değişen kural gereği gruplarda lider çıkanlar direkt son on altıya kalıyor. Yani son otuz iki oynamıyorlar. Gruplarda ikinci olan takım U E F A'da şey, Şampiyonlar Ligi'nden üçüncü gelenle e, son otuz iki oynuyor. Yani aslında grubu lider bitirmek hiç son otuz iki oynamadan, hem fikstür sıkışıklığına sebep olmadan hem de son otuz iki oynamadan direkt son on altıya kalmak. Ondan sonra da çeyrek finale kalma hedefinin yolunu açıyor, önünü açıyor. Dolayısıyla grupta lider çıkmak çok çok önemli. Bu sene UEFA e, turnuvalarında elenmek çok kolay değil. U E F A'da da üçüncü olsanız bu sefer e, konferans, konferans liginde e, ikinci olan, grupta ikinci çıkanla son otuz iki oynuyorsunuz. Yani sonuncu olmadığın sürece kolay kolay elenmiyorsun. Konferans liginde e, üçüncü olan ve sonuncu olan eleniyor. Onun dışında U E F A'da da üçüncü olan e, gidiyor konferansa, Şampiyonlar Ligi'nde üçüncü olan UEFA son otuz ikisine gidiyor. Hep böyle bir e, sistem var. Bu da aslında UEFA arenalarında takımların futbolcularını daha çok göstermesi ve onların da aslında bir vitrine çıkması, takımların ufak tefek gelirlerine katkı sağlamak e, ve özellikle pandemide düşünülen e, maddelerden bir tanesi buydu konferansın çıkarılmasındaki. Önemli bir nokta. E, biraz daha U E F A'da değerlendi konferansın olmasıyla, daha iyi takımlar var nispeten. E, dolayısıyla önemli bir e, kriter lider çıkmak. İnşallah lider çıkarız. İnşallah yarın kazanırız. Kritik bir maç. Ben bu maçta özellikle Rossi'ye ve Berisha'ya çok güveniyorum. Çünkü e, özellikle baktığımızda Olympiakos savunmasında e, genel olarak şimdi son iki maçın istatistikleri gelecek deplasmanda. Deplasmanda çok topu rakibe veren, çok fazla topa sahip olmak istemeyen bir takım görüntüsü veriyor Olympiakos. Ve dolayısıyla biz orada topla oynadığımızda e, orada Rossi'nin, Berisha'nın, e, Berisha'nın özellikle servis kabiliyeti, yani diğer oyunculara servis yapabilme kabiliyeti. Bunun dışında hücumda doğru pozisyonlar alıp yalancı koşular yaparak Rossi'ye veya oynarsa Valencia'ya alan açacak olması Berisha'yı çok değerli kılıyor. Berisha bunları yapan bir oyuncu. Çok E, temaslı oyunu sevmeyen, çok net bir bitirici mi? Değil ama e, sahada doğru işleri temel futbol temel altyapısının çok iyi olması dolayısıyla çok daha doğru yapıyor. Ve bu yüzden de bu e, özellikleriyle ön plana çıkıyor diyeyim. Ben yarın Rossi ve Berisha'nın oynayacağını, hatta bu iki ismin bizim için çok faydalı olacağını düşünüyorum, inanıyorum. Sol kanat bekte Ferdi'yi oynay göreceğiz yine muhtemelen, sağda Osayi'yi göreceğiz diye düşünüyorum. Artık yavaş yavaş e, geri üçlü ve orta dörtlü oturdu diyebiliriz. Yani Gustavo'nun yanında zaman zaman Mert Hakan iyileştiğinde, hazır olduğunda Zayt, hatta zaman zaman bence İrfan'ı da deneyebilir iyileştikten sonra. Yani burada Gustavo'nun yanındaki isim biraz değişebilir ama onun dışındaki buradaki altı oyuncu ve kaleci yedi oyuncu sabit diyebiliriz. İleri üçlü maça göre, rakibe göre değişecektir. Sıkışık fikstürde de bu normaldir. Umarım kazanırız. Maçla ilgili benim skor tahminim bir sıfır bizim alacağımız yönünde. Sizin skor tahmininizi ve nasıl bir oyun beklediğiniz düşüncelerinizi videonun altına yorum olarak bekliyorum dostlar. Bugünlük aktaracaklarım bu kadar. Olympiakos'un tehlikeli yanlarını işledik. Bizim ne yapabiliriz bunları işledik. Özellikle Olympiakos'un duran top konusunda, duran top savunması konusunda zaafları var. Duran toplardan etkili olabiliriz. Kenar ortalarında bence iyiler, orta yaptırmıyorlar. Yaptırdıkları ortaları da engelliyorlar. O yüzden ortalarla gitmememiz gerekiyor. Daha çok göbekten ve aynı şekilde duran toplara ağırlık vermemiz gerekiyor. Bu sene duran top gollerinde biraz gerideyiz. Hocanın bu konuda biraz daha çalıştırmasını bekliyorum ama sık sık fikstürde maalesef sadece rejenerasyon antrenmanı ve e, hazırlık antrenmanları yapılıyor. E, taktik teknik analiz çok fazla, taktik teknik çalışma çok fazla yapılmıyor. E, bu da doğru. Buna da bir şey diyemiyoruz. Ama duran top konusunda bir gol bulabiliriz diye düşünüyorum. Ve dediğim gibi göbekten oynayacağız. Yerden içeri çevrilen toplarda tehlikeli olabiliriz. E, hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İnşallah kazanırız. E, yarından sonra e, yine muhtemelen e, Cuma günü maç önü analiziyle tekrardan, maç sonu değerlendirmesiyle tekrardan sizlerle olacağız arkadaşlar. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi Abdülkerim kardeşimize katkıda bulunmuş olacaksınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.